Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hay Day oynuyoruz. Hay Day bölüm kaçtı unuttum. Bölüm 5 galiba. Neyse devam edelim biz hızlıca. Şunların hepsi büyümüş. Şunları topla. Tamam. Tabi al bakalım. Sen ne istiyorsun? Tabi al bakalım. Tamamdır. Müşterileri de gönderdik. Bu olmuş. Bunu da yaptık. Bir tane daha yapalım hadi. İneklerden de sütümüzü aldık. İneklere yeniden yemek verdik. İnek ve tavuk yemlerini de aldık. Bir tavuk, bir de bundan yapalım. Tavuklardan yumurtaları alalım. Tamam, bonus olarak bir tane de çivi verdi. Şunların karnını doyur. Tamamdır. Bunlar burada kalsın. Evet, ekmek de pişmiş. Ekmeği de alalım. Al şunu yap. Tamam, şurayı da yapalım. Tamam, 3 tane yeter bu. 4 tane de bu yeter. 4 bu. 4 de bu. Buğday. Tamam, bunlar büyüsünler. Şunu açalım. Evet, bu açılmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Ha, patlamış mısır. Patlamış mısırı nereden yapacağım ben? Patlamış mısır kabı. Neyse. Aç. Yok ya. Güzel değil. Şu ağacı kes. O hazine. Hazine de açtık. Neyse, Greg'in çiftliğine gidelim o zaman. Tamam. Zaten beğenmiştim. Neyse. İyi. Al al. Hepsinden al. Vallahi hepsinden aldım. Şimdi eve gidebiliriz. Şu ağacı keseceğim bu sefer. Hop bye. Tamam. Ağacı kestik. Bir de şuralarda şey vardı. Kürekle şunu kaz. Tamam, bu da gitti. Güzel. Şimdi TNT vardı bizde değil mi? TNT ile şunu patlat. Tamam. Çok güzel.
Evet, bizde başka ne eşyalar vardı? Bir bakayım hele. <clears throat> Patlamış mısır 30 dakika. Neyse. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Şunlar büyümüş. Şunları toplayalım. Okey. Çok güzel. Büyüt. Bir daha büyütelim. Şimdi şu ne? Üf, 300 TL. Döndürsem mi? Döndürdüm hadi. Hadi döndürdüm. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Ya bundan vardı ya gerçi. Hadi arkadaşlar, sizin için bir tane daha çevirme hakkı aldım. Bam. Bakalım ne çıkacak. Sizin şansınıza bir tane yıldız. Aa, tekrar çevir. 300 TL verdi bir de üstüne. Tekrar çevirdim. Bakalım ne çıkacak. Ya gene aynısı çıktı be. Al. İstemiyorum. Hediye paketleri gelmiş. Hediye paketlerini aç. Ücretsiz 100 TL. <laughs> Kodu gir. Neyse. Öf. Sıkıldım ya. Ne yapsam şimdi? Yok. Burada da bir şey yok. Şu olmuş, şunu al. Topla topla. Her şeyi topla. Bir daha ek. Daha var. Patlamış mısır nasıl üretiliyor? Oraya koyduğunda üretiliyor. Tamam, güzel. Ekmek de hazır. Ekmeği de al. Bir tane daha ekmek üret. Mısırları da topla. Okey. Cadde dükkanımızda hiçbir şey kalmamış. 20 TL olsun, satışa çıkar. Satışa çıkar. Satışa çıkar. Uuu, 43 TL iyi. Sat.
14 TL'ye sat. Okey. Sattık. Bir şeyler de satıyoruz. Okey. Videoyu bitireceğim ya. Çok sıkıldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. He, bu arada abone de olun ha. Bay bay.